Herkese merhabalar. Matefiz Akademi yine Şampiyonlar Ligi'ne Şampiyonlar Ligi sorular getiriyor. Golcü Haaland kadar olmasa da. Evet, iki tane cetvel görüyoruz. İki tane cetvelin birincisi sıfır virgül altı santim, sekiz santim. Buradan da sıfır virgül altımız var. Buradaki iki tanesi eşit uzunlukta diyor. Eşit uzunlukta boşluk diyor. X, X. Burada da boşluk olacak tabii ki, X diye verdik. Şimdi arkadaşlar beş, her biri beş santimetrelik cetvel alttakiler. beş, üç daha sekiz, üçe kadar gitmiş. sıfır altı, sıfır altı, arada da sekiz var, sekiz. sıfır altı, sıfır altı, sekiz daha denklemi yazdık. Alttaki denklemi x, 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 beş, üç yaz. üç x bir nokta iki, x eşittir sıfır virgül dört, beş artı iki x eşittir beş nokta sekiz. Yani beş artı iki x beş virgül sekiz tek cetvelin uzunluğu geç.